Merhaba değerli Sıla Türkoğlu ve Halilibrahimceyhan hayranları, kanalımda hoş gördük hepinizi. Sizler için yine muhteşem ve yepyeni görüntü paylaşacağım. Sosyal medyada yepyeni görüntülerini takipçilerine sunan iki muhteşem isim. Kızılcık Şerbeti dizisinin muhteşem oyuncularından hazırladığım bu özel görüntüyü, özel videonu sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Yepyeni görüntüleri özel paylaşımları ile Kızılcık Şerbeti dizisinin harika oyuncularından hazırladığım göz alıcı paylaşım.